Gece o niyetine yat. Ya Rabbi ben hakikaten sabah namazına kalkmak isterim de. Ben kalkamazsam görevli zatı veya görevli meleği beni zorla kaldırt de. Bir Fatiha oku, üç İhlas, öyle yat. Kalkmazsan seni uyandırırlar. Uyanmazsan sonra yataktan tekmeyi vurup düşürürler seni, onu bilesin. Madem bunu istedin, o niyeti yap. Zordur, en zor. İşte baba yiğit adamdır, cesur adamdır, kuvvetli adam. Yok. Çok kuvvetliysen sabah namazında üzerinden o sıcak yorganı kaldır da kalk bir soğuk suyla abdest al, Allah'ın huzuruna geç. Güçlü kuvvetli sensin o zaman. Dünyanın en kuvvetli insanı sensin. Şeytanı bile yenersin orada sen bak. Onun için sabah namazı çok önemli. Ona dikkat ediniz. Bilhassa ahir zaman şimdi. Hiç namaz kılmayana sözümüz bu. 2 rekat sabah namazını kıl. Şan şeref bulursun. Namaz kılmayan, bir de onun şeyini yapıyorlar şimdi. Şimdi işte Darul Harp'tır burası, burada namaz da kılınmaz. Cuma'ya da gidilmez falan filan. Bazılarının Cuma'ya gittiğini görmüyorum. Bu kadar paraları vardır. Her şeyi açıyorlar ama cami açıp da Cuma hutbesi verdiklerini görmüyorum. Tamam mı? Cumalarda görünmüyorlar. Darul Harp'tır. Darul Harp değildir şimdi daha. Sen orada serbest cami açıp da burada cami açtık. Çocuklar burada namaz kılar. 5 kişi kılar. 5 kişi vardır. Cuma namazı kılınacak. Farzdır burada. Burası Amerika. Namaz kılınmaz diyemezsin. 5 kişi var, farzdır kılınacak. Darul Harp'tır. Darul Harp'tır ama halife yoktur. Halifesiz harp ile burada hürriyet verdiyse hükümet sana serbestsin, yapacaksın. Ki bu hemen hemen Rusya'dan tut Yunanistan'a kadar her tarafta bu hürriyet var şimdi. Onun için bunu dikkat edin sabah namazına. Sabah namazını sağlam kılan adamın işi rast gider. Kendisi görecek. Ondan sonrası daha kolay gelir ona. Onun için yatmadan önce niyetini öyle yap. Bir Fatiha, üç İhlas oku. Hiçbir şey yapamazsan. Üzerine üfür, bu şeytanın ağırlığını üzerimden kaldır ya Rabbi. Beni rahat sabah namazına kaldır. Görevli melaikene de söylüyorum. Onlar beni kaldırsın. Ben kalkamazsam de tekmeleyerek atarlar seni onlar yataktan. Samimiysen niyetinde.